Şeyleri kapattık ya.
Sana baktım, birisi el sallamış, tam oraya dönüyordum, sen çıktın buradan.
Nereye Oğlum Berat gözüme farklı geldin lan.
Nasıl abi?
Bir de şu ayakkabılarda 45 numara olmasa.
O diyor ki bana anladın mı? Canım ben anladım seni. Az önce
Nerede acaba? Burada bir yerdeymiş. Babalar mezun. Kombin baba.
Kombinim çok fena, yağmur yağmasın.
Abi Avrupa Park diye bir yer varmış.
Bak buradan gir yan tarafta.
Tamam abi, sağ olasın.
Sizin şey mi var?
Mezuniyet.
Lan oğlum okul biteli bir hafta oldu, nasıl mezuniyet?
Abi sınavdan sonra yapalım dedik.
Değil mi abi?
Oo geldik lan.
Abi şimdi girmeyelim, gireceğiz mi ya? Utandım mı?
Bilmiyorum ki yeri. Burası mı?
Kanka bu ne amına koyayım? Sorsana.
Oğlum yerlerde dutlar var ya.
Of anasını satayım ya.
Biz nereye geldik ya? Bağırma lan.
Ben orada futbol oynayacak.
Gönderdim. Bir de yarı yolda indik biz benim tercihimle.
Hüseyin. Abi biz gideriz buradan yürürüz.
Abi tam buraya kadar geldik, indir bizi dedim. Oğlum adam para almadı lan şeyden.
Neydi?
İşte sana hep bahsettiğim yerler Jessica.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyi.
Bugün bir antrenman attık var ya, yok böyle bir şey.
Yol başına bunu mu koyuyoruz?
Pek gözlüklü mü gözlüksüz mü? Kafadan mı?
Gözlük kafaya tak. Gözlüklü.
Öyle mi diyorsun?
Çekiyor mu? He?
Evet.
Sen basıyorsun değil mi şu an? Tamam. <laughs> Aga bak.
Sen şu çok çok eğleniyor gibi duruyor.
Aga bu olabilir. Değil mi? Aga bu ne? İçeri çekmişsin. Aga bak kamerayı da kapat artık.
Ben
10 dakika oldu.
5'te buluşacaktık.
Saat 5:30.
Of anasını satayım ya.
Çok canım sıkıldı ya.
Ne yapayım ya?
Oğlum gel oraya gidelim biraz.
Of, ne yapacağımı bilmiyorum. Yapar mısın tanışmamış gibi.
Çok sıcak. Gelmişler.
Ulan Doblo ile gelmişler. Aa bu dayım onun amcası. Buram ne yaptın ya?
Hoş geldiniz.
İyi gel gel.
Oo.
Kero artık herkesin.
Ne haber?
Yusuf Ali.
Ustam.
Bir saate gelecek ama.
Kardeşim. Aa.
Berat'cığım, senin haberin yok ama 2 saat içinde elinde bir tane tripod olacak. Telefonuna uygun. Doğum günü hediyesi yani, haberin olsun.
Harbiden mi?
Evet.
Oğlum söyleseydiniz ben de bir şey alırdım. Ya bir şey diyeceğim.
Aga ne haber?
Çiçek kime?
Ben buna salaklarımı çek.
Şiire gazele.
Gönül verdim şiire.
Erkek tarafı. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün mezuniyet vlogla karşınızdayız. Berkay Bey'i bekliyoruz Ekrem Bey'le.
Oo, harbi çok.
Bu saatten sonra olacaklardan biz sorumlu değiliz.
Buram nasıl?
Başlamak üzereyiz. İyiyiz. Emoşumuzu bekliyoruz.
Uykum geldi ya.
Ne oldu lan?
Benim kapı kilitlendi.
Çevir. Çevir. Sola doğru çevir, sola doğru. Çevir sola doğru.
Çevrilmiyor. Oğlum sağa doğru ne solu?
Damadın sarhoş arkadaşları.
Kalitemizi karşılamıyor maalesef. Kalitemizi karşılamıyor maalesef. Saatten sonra olacaklardan biz sorumlu değiliz.
Damadın sarhoş arkadaşları.
Ama asıl bomba baloda.